Selamlar millet, ben Efe. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Hearts of Iron'da Türkiye-Yunanistan savaşı yapmayı planlıyorum.
Tamamdır.
Şuradan 3 kişi çıkaralım hocam. Şuna da ver Kazım Karabekir.
Evet.
Şimdi ilk olarak Türkiye Yunanistan'dan önce Ottoman'ı kuracağız abi. Ottoman önemli. Kuracağız Ottoman'ı. Ottoman'ı kuracağız. O kolay. Şimdi direkt silah basmamız lazım. Bol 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 bol. Buradan hemen destroyer üreteceğiz. Bol bol bol. Şunları verelim hemen. Şuradan research ver. Buradan da bu arada research bunu gitmeyeceğiz abi. Yanlış işaretledim. Bunu gitmeyeceğiz önce. Önce şunu kaldırmamız lazım. Şuna gitmemiz lazım. Önce bu. Tamam, süreyi başlatabilirim.
Anlaşıldı.
Şunlara bir eğitim yaptırayım. Fevzi Çakmak'ı verelim başlarına. Manpower'ımız artıyor sürekli. Hiç sıkıntı değil. Şimdi ver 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 ver. Şöyle fabrika fabrika. Ver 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 ver. Tamam, yeter bu kadar. Biraz da sivil dikmemiz lazım. Hatta sivil önemli cidden. Gerçekten çok önemli. Şöyle koyalım. Bu ürete dursun. Şu an bonusumuz var mı üretimde? Şuraya bir bakayım. Arton Expert. Şunu değiştirmem lazım. Civilian'ı. Onu değiştireceğim. Şu diplomatik effort bitince direkt değiştireceğim onu. Hiç acımayacağım.
Evet.
Şimdi şuraya asker koysam bile galiba sok girmiyorlar. Aynen. Buraya şimdilik değil.
Tamamdır.
Bunları da zaten kıyı şeridinde tutmalarını söyleyeceğim. Evet, oraya giremiyor tabii.
İntikal vakti.
Sen buraya. Sen Antalya'ya.
İntikal vakti.
İntikal vakti. Kral konuşuyor. Çok güzel sesleri var.
İntikal ediyoruz. Haydi.
İntikal ediyoruz. Haydi. 11K silah açımız var. Hiç sıkıntı değil. Hepsi kapanacak. Evet. Şimdi şunun bitmesi lazım. Hızlıcana. Ondan sonra
Anlaşıldı.
bir konuşsunlar.
Tamamdır.
Tamamdır. Kral be. Çok iyi abi. Winter bonusu var bunun. Güzel. Onu bir kaldıracağız. 10 günümüz kaldı. Şundan kimden alalım? Sovyet. Ver bana. Ver bana abi işte. Eyvallah kral. Ne geldi? Politik power'ımız geldi. Hemen War Industrialist gidiyorum. Military'yi hızlandırsın. Ardından Montex gideceğim. Güzel. Almanya başlıyor kral be. Şimdi şunu ver abi. Ondan sonra buradan Partiyal'a geç. Tamam. Bakayım bonusum %10 hala. Hala. Bir şey değişmedi yani. 28 Oktober mı? Hocam biraz fazla değil mi? Üzdü. Şu expert fokusu değiştirebilirim. Free'ye geçebilirim.
Bakacağız.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı hocam.
Anlaşıldı.
Biter şimdi, biter. Az kaldı. Bitti. Bitti. Güzel.
Anlaşıldı.
Şu silah eksiğimiz cidden çok fazla ama kapatacağız. Hiç sıkıntı değil. Osmanlı'yı kuracağız. Osmanlı'yı kuracağız. Buraya Irak'ı alacağız. Fransa'yı alacağız. İran'ı alacağız. Monterix bitti. Artık Ottoman gidebilirim. Askerlerimi de şuraya yiyeyim.
Anlaşıldı.
Şimdi Ottoman'dan öncelikle Yunanistan'a bir girmek istiyorum. O yüzden Asyan değil de European Borders'a gideceğim. Bulgarya, Greece. Hatta önce Bulgarya'yı alacağım. Çünkü şu tek cephede gerçekten çok sıkışıyor birlikler ama şuradan dalarsam bir şey yapamayacağımı düşünüyorum. O yüzden önce Bulgaristan. Ondan sonra burada Romanya'yı alabiliyorum. Yugoslavya'yı alabiliyorum. Bir de Macaristan'ı alabiliyorum. Çok iyi. Mosul falan filan çok iyi abi. Direkt Ottoman'ı tak tak kuracağız. Buradan Captain of Industry bonus verecek. Bu 3 Oktober, 28 Oktober biraz geç ya. O kadar artısı da var ama. Bilmiyorum. Niye böyle geç? Çok saçma. Neyse, sıkıntı yok. Bu gittikçe artıyor. Construction'ı alalım. Şunu ver bana.
Anlaşıldı.
Sen gel şuraya. Bir tane asker üretmem lazım. Çok acil ya ama şeyim yok. Neyse kapanır ya savaşa kadar.
Evet.
Önce Bulgaristan'ı da alacağım için şuraya askerimizi yığalım. Tüm askerlerle. Zaten Bulgaristan çok zorlamaz diye düşünüyorum yani. Hızlıca gireriz diye düşünüyorum. Şöyle. Uçaklarımız ne alemde? Bunlar da ver abi. Siz çalışın bakayım. Ottoman bitti. European Borders hızlıca. Bu da gelmiş. Buradan X-Free'ye geçelim. Biraz daha bonus almam lazım. Artı 25'e çıktı. Çok iyi abi. Bakayım zaman düştü mü? 14'e düştü. Güzel. Güzel ya, güzel güzel. Bulgaristan'ı yani çok kolay bir şekilde alacağımızı düşünüyorum. Civilian gelecek. Tamam, az gelecek. İyi, sıkıntı yok. Yine gelecek yani. Hiç yoktan iyidir.
Şunu kaldırabiliyoruz bu arada, o debuff'ı. Şuradan. Şuna giderek de 50 faktörü olması lazım. Şu anlık gidemeyeceğiz ama ileride gideceğiz. Şuraları alınca gidiliyor zaten rahat. Bu arada şeyi isteyebiliyoruz galiba. Bitti European Borders. Hemen Bulgarya claim atalım. Şurada neredeydi o ya? İsteyebiliyorduk ya. İsteyemiyor muyuz? Neyse. O zaman Fransa'ya savaş açacağız. Başka çare yok. Bir dakika durdurayım şunu. Ver radyo. Etiyopya. Evet. Şunu kapatabiliriz. Buradan infantry. Oo, bayağı iyiymiş. Güzel. Bu arada kullandığım modları aşağıya isimlerini bırakacağım. İşte şu olsun falan. Hepsini bırakacağım. 231K'ya çıktı Manpower. İspanya İç Savaşı. Eksi silah 6K eksiğim var. Yunanistan Savaşı'ndan önce biraz asker basmam gerekecek. O biraz sıkıntı ama çok şey değil, mühim değil. Bulgaristan claim gidiyoruz, az kaldı. Sınırı iki askerle bok tutarsın Yunanistan. Kusura bakma ama o iki asker yani <laughs> başaramayacaksın Yunanistan. Tek atacağım, onu söyleyeyim Yunanistan'a. Şunu gidebilirim. Şu savaşı olsun, bir destek ekipman vermem lazım birimlere. 120 ne vereyim? Ne vereyim abime? Atam her şeyi eksi 20 veriyor. Eksi %20 veriyor. Faşist mi gitsem ya? Neyse şu anlık bir şey gitmeyeyim bakayım. 150 olsun da. Military Offense Defense vereyim. Bulgaristan claim'imiz bitecek. Ardından çok hızlı alacağız ama şu ne veriyor? Bonus veriyor. Bu da bonus veriyor. Bu ne veriyor? Yunanistan'a gidelim mi diye düşünüyorum. Ve gidelim ya. Tamam gidelim. Zaten Bulgaristan'a tek atacağımız için çok sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Aşırı hızlı şekilde yüklenin abi. Uçaklarımızı da şuraya alalım. Tamam. Hızlıca girin abi. Seri seri gir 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 gir. Attrition yiyorlar. Bitirin abi Bulgaristan'ı. Zaten hızlıca ezdik. Kolay oldu.
Garnizon var. Hiç sıkıntı değil garnizon. Bitirecekler şimdi Sofya düştüğü gibi.
Tamamdır.
Gir abi şuraya. Ha. Şükür. Bitirin bitirin abi, bitirin.
Anlaşıldı.
Girin abi, herkes Sofya'ya girsin. Direkt gezeceğiz zaten. Gir seri Sofya. Sofya Sofya Sofya.
Sıhhiyeci lazım.
Gir gir gir. Tamam, bitti. Güzel. Yunan nereymiş? Ben direkt take all states. Tamam. Şimdi şuradan bir Yunan'a bir sınır çekelim.
Anlaşıldı.
Uçaklarımızı Yunan'a koyalım.
Anlaşıldı.
Beyler siz aşırı hızlı gelmeyin. Normal gelin. Hedefiniz bura beyler. Tamam, şöyle çizdik, güzel. Buradan ilerleriz diye düşünüyorum. Bir askerle bizi tutabileceğini pek sanmıyorum. Tek korktuğum çıkarma yemek. Şu 3 askeri o yüzden ayıracağım şuradan.
Evet.
Sen şurayı tut.
İntikal ediyoruz. Haydi.
Sen burayı tut. Sen de şurayı tutsan yeterlidir.
Evet.
Silah eksiğim, bir tane asker indirebilsem çok hoş olacak. Bir tane indirsem cidden çok hoş olacak. Ya da şuradan alalım artık bir tane.
Evet.
Ne alalım? Ne alalım? Bunlar nereyi tutuyor? Bir gitsinler bakayım. Bu nereye?
Anlaşıldı.
Oraya. Bu nereye? Tamam. Sen de şuraya çık.
Tamamdır.
Çıkarma yemek istemiyorum çünkü. Büyük sıkıntı. Çıkarmayı tutamam. Dönüp tutacak askerim yok çıkarmayı.
Evet.
Tamam. Bunlar gitsin abi. Savaşa da az kalmış. Az. Grace Claim geldi. Romanya Claim için ha, tamam. Middle East'e gideceğim artık. El atan var mı acaba? Süreyi başlatsam el atan olur mu diye korkuyorum. Başlatayım ya. Sıkıntı değil. İlerleyin hocam. Evet, işte korktum. Başıma geldi.
Evet.
Beyler.
Anlaşıldı.
Tamam, tut İzmir'i. Helalsin lan. Çok iyisin, adamsın. Kralsın. Yunanistan'a giriyoruz. Hiç sıkıntı yok şu an. Easy. Şuradan da paket yemiş arkadaş. Al şurayı.
Anlaşıldı.
Şuraya al. Dal sen de.
İntikal vakti.
Alırsınız zaten. Çok iyi.
Tamamdır.
Sen agam şu Antalya'ya git. Biz yine bir çıkarma yeriz falan şimdi. Hiç istemiyorum çıkarma yemek açıkçası. 37'ye girdik. 37 instruction ver. Bunu da ver. Instruction ne alaka bilmiyorum ama söyledim.
Tamamdır.
Gir Athena'ya. Artık Mosul claim'ine gidebilirim. Yunanistan düşer az sonra zaten.
Evet.
Girdim. Gir abi şuraya.
Anlaşıldı.
Sen de şuraya gir.
Anlaşıldı.
Ardından şuralar. Athena düştü. Evet. Düşmek üzere. Şurayı da alalım. Take all states. Burayı puppet olarak bırakacağım. Belki asker üretir. Bir şey yapar. Evet. Yunanistan'ı da böylelikle fethetmiş bulunuyoruz. Bu video bitsin artık. Diğer videoda Irak, İran, Suudi Arabistan'a dalmayı planlıyorum. Evet, böyle. Şuralara son bir kere fabrika dikelim. Biraz civilian dikelim. Şuralara. Tamamdır. Diğer videoyla görüşmek üzere. Bay bay.